Nerede? Nerede? Nerede bunun baygınlık geçirdiği sahne? Ya nerede ya? Ha. Nihal Bihter yüzünden bayıldı.
Paris'te tanıttığımız koleksiyonumuz burada. Ve ilk kez de
Ya ben bu zenginliğin içine doğacağım. Bu zenginlikte büyüyeceğim. Tamam mı? Bak bak Allah aşkına. Yani piyano çalmayı bileceğim. Fransız lisesinde okuyacağım. Hem İngilizce hem Fransızca bileceğim. Bitmeyen, tükenmeyen bir zenginliğin içine doğacağım. Bak. Sonra da gideceğim bir tane herif için ayılacağım, bayılacağım. Öyle mi? Zarazım, ben de zarazım. Ya bu kıza baktıkça bana da zarar mı geliyor? <laughs>
size sunuyoruz.
Çok güzel. Nihal'cim bence iki tane seç. Birini baloda giyersin, diğerini de yılbaşı gecesi giyersin.
İşte bilemiyoruz ama hiç olmadı ki. <laughs> Hiç böyle bir zengin içine doğmadığımız için tabii bilemiyoruz
Harika değil mi?
Evet, çok güzel.
işte.
Ortada Behlül ve Nihal diye bir durum yok aslında.
Bak bak bak. Abla taktığı şeye bak. Orada önünde neler neler duruyor.
Bu iş küçük bir şakayla başladı.
Özel koleksiyon duruyor orada.
Annemin ben bunların arasını yaparım iddiasıyla.
Hadi bakalım.
İnan ki bu kadar basit.
<laughs> İlgilenmek yerine evire çevire dönsün.
Nihal?
<laughs> Nihal'in aklı başı.
Eğer Behlül'ün sana karşı bir duygusu olsaydı daha önce hissetmez miydin? Behlül Peyker'i ne kadar üzdü ben biliyorum. Onu ne kadar
Bak bak gerçekleri söyledi ya yüzüne. Dayanamıyor yani, anladın mı? Dayanamıyor. Behlül'le ilgili bir konu oldu mu dayanamıyor karı.
ağlattı, kaç kişiyle aldattı.
Hadi sen de koş hemen hadi.
Bu beraberlik büyük hata olur Nihal.
Hadi koş sen de.
Behlül'le evlenmeyeceksin, kendini kandırma ne olur.
Şu bir kere bayıldığında Müge Anlı gibi tepki verseniz bu bir daha bayılmayacak ha.
Evlenmeyeceksin, kendini kandırma. Behlül'le evlenmeyeceksin.
Nihal? Aa! Nihal!
Gene usturuplu düştü.
Nihal'cim, su getirir misin?
Gene usturuplu düştü ha.
İstersen bir mektup yazayım.
Hem de Cemile.
Basına yollayalım. Ailenin cevabı olarak.
Sessiz kalmakta fayda var. Efendim Deniz Hanım.
Adnan Bey, telaşlanmayın şimdi, durumu çok iyi ama Nihal yine bayıldı.
Ha bak hemen yetiştir. Koş. Hadi.
Ne diyorsunuz?
Hadi tam zamanı yetiştiremem Batu. Çabuk.
Niye?
Çok iyi kalpli, çok asil bir kadın. Hep iyilikten ve güzellikten yana. Bakın o yüzden şimdi ne diyecek Adnan Bey?
Bugün biraz gerildi. Gazete olayı ardından.
Evet.
Evden çıkmadan da Bihter Hanım'la da biraz tartıştılar galiba.
Ne kadar iyi ve asil bir kadın ya. Ne kadar iyi ve asil bir kadınsın. Yani.
Ne olmuş?
Nihal yine bayılmış.
Aa,
Kalkacak mısın?
Ne kadar iyi kalpli gör, hemen söyledi.
Şimdi iyi ama.
Dikkatli yürü.
İyiyim, iyiyim.
Babanla konuşuyorum.
Aa, ben de şimdi arayalım diyecektim.
Nihal'i veriyorum.
Tamam.
Hı.
Babacığım.
Ne oldu sana taklım? Dernekte konuşacağın için heyecan mı yaptın?
Hayır.
<laughs> O kadar iyi ki her şeyi yetiştiriyor.
Öyle güzel kıyafetler hazırlamışlar ki görünce bayıldım.
Aferin bak, biraz mizahı gelişti ama.
İyi misin şimdi?
İyiyim.
Taklım ne kadar itici. Evet. Küçükken tatlım diyemezmiş sandı.
Gayet iyiyim diyor. Bak halan yanımda.
çok öpüyorum onu.
Çok öpüyor.
Gerçekten bu sülale beni don lastiği gibi geriyor.
Baba, halama söyler misin?
Don lastiği gibi.
Birkaç gün onun misafiri olabilir miyim?
Tabii söylerim ama niye?
Birkaç gün herkes kafasını dinlesin. Matmazel'le gideriz.
Hı hı.
Birkaç gün olur mu? Evden uzaklaşmaya ihtiyacım var.
Peki canım, şimdi söylüyorum halana.
Teşekkür ederim. Çok öpüyorum tatlım.
Ben de canım, ben de.
<laughs> Nisa çıldırdı, sakin ol.
Nihal birkaç gün çiftlikte kalmak istiyor.
Ah canım, gelsin tabii. Olanlar onu çok yordu.
Ya mesela neyi anlamıyorum biliyor musun? Yüksek ihtimalle senin Schengen'in vardır. Vizen falan da vardır. Mesela desene ya baba ben bir süre yurt dışına gitmek istiyorum ya. Yani Avrupa'da kalmak istiyorum birkaç hafta. Ya desene ya, çiftliğe gidiyor, çıldıracağım. Ne yapacaksın çiftlikte ya? Çiftlik kadar başına taş düşsün be. Vizyonsuz. Vizyonsuz. Ne bileyim ben İsviçre'ye kayağa gitmek istiyorum de ya. Ya en kötü Antalya'ya gitsem <laughs> ne abi, ne istiyorsun ya? Otlanmaya mı gidiyorsun? Gerçekten çıldıracağım. Öf. Allah Allah. Bak o yüzden Firdevs'e çok gıcık olamıyorum.
Nihal'cim
Çünkü Firdevs yaşamayı biliyor abi. Firdevs zenginlik nasıl yaşanır biliyor. Çetin'le hop Viyana'ya gidelim. Yok işte ne bileyim Paris'e gidelim. Evet İngiltere'ye gidelim. Bana iyi gelecek falan. Firdevs çatır çatır para harcamayı bilen bir insan ya. Biliyor yani parayı harcamayı. Bunlar ne? Tüm gün evde şık şıkıdım şak şakadanak giyineyim. Ay Behlül beni mi sevdi? Aman öbürünü mü sevdi? Öf telefonla işte bilmem neye mesaj çekeyim. Dedikodu yapayım. Alt kattakileri azarlayayım. Manyak mısınız be siz?
Şimdi çiftliğe gitmek nereden çıktı?
Bir gez toz be.
Dernek var, birkaç gün sonra balo var.
Hiçbir şey istemiyorum.
Nihal, kapatma kendini çiftliğe lütfen.
Ben kullanayım istersen.
Lütfen. Hoşça kalın.
Matmazel araba sürmeyi <laughs> biliyormuş. Bunu. Bir dakika. Ben bunu ilk kez öğreniyorum. Bu benim ayıbım. Bu benim ayıbımdır. Asla bilmiyordum araba sürebildiğini.
Ama havan değişirdi. Olmuyor ki böyle Nihal.
Israr etmeyin. Belki böylesi daha iyi olacak. Hoşça kalın.
Hı hı.
Firdevs'e bak, Firdevs'e karizma, karizma ya. Vallahi karizma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında.